Geçtiğimiz hafta Windows tarafında 24H2 altında bazı yeni güncellemeler yayınlandı ve bu güncellemeler bazı SSD markalarının popüler modellerinde veri kaybı ve arızalara sebebiyet vermeye başladı. Yani yine Windows tarafında çok büyük bir veri kaybı riski durumuyla karşı karşıyayız. Bu sorunları ilk kez raporlayan kişi Japon bir bilgisayar toplayan bilgisayar meraklısı. Kendisi atmış olduğu tweette zaten detaylarını belirtiyor. Burada Japonca var ama çeviri yaparsak böyle bu şekilde bir detay ortaya çıkıyor bizlere. Bu sorun daha çok Phison NAND denetleyicilerini içeren disklerde ortaya çıkıyor. Şimdi bu sorun KB 506 3878 güncellemesiyle birlikte birçok kişide zaten baş gösterebilir. Öyle bir risk var. Diğer KB 506 2660 numaralı güncelleme ise bir preview update aslında. Yani Windows'un Insider programına katılmış olan hani deneme sürümleri, yapılan güncellemeleri öncelikli olarak almak isteyen ve bunları test etmek isteyen kişilere yayınlanmış olan sürüm bu aslında. KB 506 2660 olan sürüm. Ama KB 506 3878 sürümü aslında herkese geldi. Peki bu sorun ne zaman meydana gelebiliyor? Eğer SSD diskiniz %60'ın üstünde doluluk oranına sahipse ve siz 50 GB ve üstü bir yazma işlemi gerçekleştirmek isterseniz tek seferlik olarak bu sorun meydana geliyor. Genellikle SSD modellerinde bu sorunun ortaya çıktığını görebiliyoruz ama bazı HDD modellerinde de bu sorunun ortaya çıktığı rapor edilmiş durumda. Hangi SSD diskler etkileniyor diye sorarsanız burada birçok popüler marka mevcut. SanDisk, Corsair, Maxio, Kioxia, yine aynı şekilde Phison'ın kendi SSD diskleri, bazı Western Digital SSD disklerinde etkilendiğine dair raporlar mevcut. Şimdi Microsoft bu konu hakkında herhangi bir resmi bildirimde bulunmadı ama gayri resmi olarak bazı ağızlardan bu sorundan haberdar olduklarını söylediler ve bu sorunla ilgili çalışmalar yaptıklarını söylediler. Özellikle Phison tarafında da bu sorunlardan haberdar olduklarını belirttiler ve bu sorunu çözümleyebilmek için Microsoft ile işbirliği halinde çalıştıklarını belirttiler. Şu anda konuyla ilgili herhangi bir güncelleme durumu söz konusu değil. En son işte hem Microsoft'ta bazı ağızlardan hem de Phison tarafından böyle bir bildirim yapılmıştı 20 Ağustos gününde. Halen daha bu sorun çözümlenmiş değil. Peki siz nasıl bir tedbir alabilirsiniz bu konuyla ilgili? Eğer bu güncelleme yani 24H2 altındaki KB 506 3878 numaralı güncelleme bilgisayarınızda varsa bunu kaldırabilirsiniz. Eğer bu güncellemeyi kaldıramıyorsanız veya kaldırsanız bile tedbirli davranmak istiyorsanız Yazma işlemlerinizi parçalara bölerek yapmanızı tavsiye ediyorum ben. Yani tek seferde 50 GB veya üstü veya bu arada sadece 50 GB da değil 50 GB altında da bazı durumlarda özellikle HDD tarafında görülüyormuş veri kaybı durumu. Bu şekilde parçalara ayırarak yazma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Peki bu sorun çok ciddi bir sorun mu? Elbette ki çok ciddi bir sorun olmayabiliyor. Çünkü bu sorunu yaşayan kişilerden büyük bir çoğunluğu bilgisayarı kapatıp açtıklarında geri bilgisayarlarını kullanmaya devam ettiklerini söyleyebiliyorlar. Ama bazı durumlarda bilgisayarı kapatıp açtığınızda sistem düzgün bir şekilde çalışmıyor. SSD'nizi kullanılamaz hale getirdiği ile ilgili herhangi bir rapor şu an için mevcut değil. En kötü ihtimalle işletim sisteminizi kaldırıp yeniden kurduğunuzda SSD'nizi de normal bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Tabi bu durum ciddi bir veri kaybı riski demek oluyor bizler için. O yüzden eğer önemli verileriniz varsa, kaybetmek istemediğiniz verileriniz varsa dikkatli olmakta fayda var. En azından bu durum fixlenene kadar diyelim.